Çapa! Lan oğlum bak çok güzel yemek yapıverdim, hadi gel.
Siz yiyin pulluk ya. Ben biraz çalışayım sonra hallederiz.
Ne oğlum gel işte şuraya.
Siz yiyin yiyin. Hallederiz sonra.
Metin. Metin. Bir konuşabilir miyiz? Metin, ben senin özünde ne kadar merhametli bir insan olduğunu biliyorum. Bizim için yaptıkların, bizim yüzümüzden katlanmak zorunda olduklarını ben gördüm. Sen çok iyi birisin Metin.
Metin yok artık Yasemin Hanım. Çapa var. Bakın ben, ben size diyeceğimi dedim. Hem senin ne işin var bu saatte burada? Allah aşkına tekinsiz buralar ya. Ya ne olur otele dön Yasemin lütfen.
Bak. Bak yapamıyorsun işte. Kötü adam olmayı beceremiyorsun. İyi birisin işte.
Ben mi iyi biriyim?
Evet, sen iyi birisin.
Ben iyi falan değilim Yasemin. Ben, ben yalnızca sana iyiydim ya. Ben iyi olmayı denedim. Ama onu da beceremedim. Olmadı. Bugün adama yaptıklarımı gördün mü Yasemin? Metin o işte. Bu kadar. Ya benim, benim şu dünyada kimseye hayrım dokunmamış Yasemin ya. Çürük tahta çivi tutmaz derler Yasemin. Doğru. Benimki de o hesap. Bu dünyanın nemi, gamı içten içe çürüttü beni. Ben denedim. İyi olmayı denedim. İyi olmaya inandım. İşin kötü tarafı seni de inandırdım. Ama inanma. Sakın inanma Yasemin. Çünkü bu iyilik gömleği benim üstümde eğreti duruyor.
Ay tamam yeter Metin, yeter. Yeter. Sen gönül almaya çabalayan birisin. Sen dar zamanımızda yardımımıza koşan birisin. Sen bütün bunları benim için yapmadın mı? Şimdi bana aksini mi söylüyorsun?
Evet, çünkü bütün mesele bu Yasemin. Ben bir hayal kurdum. Benim bir hayalim vardı. Belki iyi birisi olabilirsem senin gibi, senin gibi birisi. Bak Yasemin, sen defterin beyaz tarafısın. Bense karalanmış, buruşturulmuş tarafıyım. Sen tertemizsin. Sen çok güzelsin Yasemin. Sen apaydınlıksın. Benim gibi birisi bu aydınlığa leke sürmemeli. Bütün derdim bu Yasemin, bu. Ne olur gözünü seveyim git artık otele. Ne olur Yasemin ya.
Metin, Metin!